Warband hala oynanır mı?
Warband. Şimdi oyunu az çok oynamıştım biraz öncesinden. O yüzden pek bir şey yapmayacağım. Direkt yeni oyuna başlayacağım. Aynen. Yapıştır. İşte şimdi çok iyi oldu adamım. Yok, genç olsun. Of, hırt. Neyse. <laughs> Yani of. Bu abi tam 10 numara olduk bu arada. Hocam mükemmel ya. Daha iyisini isteyemezdim. Esmer yap bir de tamam. Kar adındaki bir diğer hakkında ne kadar dururlar kadar arasında savaşırım. Savaşırım. Ya hiçbir krallığı bilmiyorum bu arada. Bak çok net söylüyorum. Hiçbir krallığı bilmiyorum. Ama Kergit iyidir ya. Kergit. Kergit hakkında. Oo. Bu ne abi? Burada bize bir saldırı oluyor. Bunu biliyorum. O kadar da şey değilim. Gel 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 gel. Hop. Yiğit ananın. Ananı sikeyim. <laughs> Neyse. Dur dur hadi. Hadi. Ya bu ne? Ananı bu ses ne ya? Dur şunu bir öldür. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Heh, tamam. Tamam. Aa, bu düşmanımız değil. Bu düşmanımız değil, onu biliyorum. Gel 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 gel. Tulga dışarı. İyi misin en azından hayattasın burada gece zaten söylemek zor gece kadar. Tehlikeli galiba buralar. Gel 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 Tulga dışarı. Şimdi teklifimi anlatmama izin ver. Bu tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur. Ne diyor? Yardımcılar olmuş ve sonunda geçen hafta kardeşini kaçırmışlar. Tamam. Tamamdır, siz onları toplayacağım. 5 tane adam toplamamızı istedi. Güzel. Yaparız. Heh, tamam güzel. Bir kergit askeri mi? Ciddi misin abi? İki kişi biz 14 kişilik. Oyunun başına da domaltacaklar biz galiba. Ne kadar paramız var peki bizim? 125 dinar. Neyse gelirlerse aracımızı veririz. Şey yaparız yani, çok da sorun değil. Tamam bunlar gitti, sorun yok. Gönül toplu iki kergit askeri. Tamam. Oo 6. 1. Ya şimdi 10, 11 tane, oha, fazla olmuş bu arada, neyse. Dönelim Tulga şehrine. Hey! Evet. Şimdi kergit atları peşimize takıldı. Yüksek ihtimal bunlar sağlam adamlara benziyor. 11 sayı yani asker sayıları eşit. Ama bu adamlar bizi bir şekilde kötü yapabilirler ya. O yüzden geçişim para vereceğiz. 10 dinar. Evet güzel. Ya 10 dinar için ya 10 dinar verilirdi bu arada. Çok kötü şeyler yapabilirlerdi çünkü. Heh, Han'a git Han'a. Güzel. Neredesin?
Tüccar reis neredesin ha? İş tamam, haydutların peşine düşelim o zaman. Haydutlar nerede peki hocam? Ha, 4 tane. Şurada mavi şey yandığına göre onlar olması gerek. Evet. Çok kötü şeyler olacak adamım. <laughs> Evet. Tabii düşmanı hücum et. Gerçi onlar benim askerlerim biliyorlardı ama ya atlı birlikler çok sıkıntı oluyor ya. Ya of of oy oy oy. Heh, tamam. Kayıplarım hiç yok. Ya tabii biz zaten biliyoruz bizim ne kadar şey ne kadar ne kadar <laughs> neyse. Bunları al da şöyle bir sorunumuz var. Bu kadar şey miydi ya? Hani kısa yol musa yolu yok. Biraz sıkıntı olacak galiba bizim için. Neyse. Oo, terfi. Bir tane süvarimiz var şu an galiba, değil mi? Evet, bir tane süvarimiz var. Çok iyi. Ne kadar fazla işe yarayacak bilmiyorum ama şimdi tekrardan konuşacağım. Nerede? Tuğla içeri ha. Kardeşini bulmayı diyorum. Tamam. Şimdi biz bunun kardeşini bulacağız. Değil mi? Evet. Kardeşi nerede? Kardeşi kardeşi. O yüzden notlara bakmam gerekiyor. Haydut sığınağına saldır. Dasibaga köyü. Dasibaga köyü çok güzel. Aha aha, rehinelerin yine. Ah, tamam, niye ben bunlara saldıramıyorum şu an? Heh, rehinecilerin yine güzel. Hey adamım. Biraz sakin olur musunuz ya? Neyse, dur bir dakika. Beni takip etmelerin... Yanlış kişiye bulaştınız adamım. Yo. Hmm. Öldü. Neyse. Şu anda ayrılamam. Şu anda ayrılamam. Daha ne kadar... Oh adamım. Bak bak, sen nereden bağırıyorsun? Daha adamı bulamadınız. Şaka mısınız siz ya? Ama abi şu adamın. Baksana ne kadar korkutucu ya. Ya ya. Ha şey. Tüccarın kardeşi güzel. Teşekkürler teşekkürler, beni bu eşyalardan korulardı. Neyse tamam. Devam et. Oo, çok iyi. Çok iyi. Dur değiştirelim abi. Satış fiyatı dahil olduğuna göre bacak zırhını artı 15 veriyormuş, evet. Yani devir falan atlamadık ama hızlıca alalım şunları.
Tamam, güzel görev yaptık. Şimdi kaç kişi terfi alır? Ya bir kişinin terfi alması çok fazla bir şey değiştirmeyecek orduda. Bunun farkındayım. Tamam, Tulga şehrine geri dönelim ve şu tüccarın şeyini tamamladığımızı söyleyelim o zaman. Güzel. Han'a git. Hey hey adamım, nasılsın? Ben geldim. Heh. Kardeşim sağ salim eve döndü. Çok teşekkür ederim. Ne demek ne demek ne demek. Bu şeydi sanırım. Bizi bir tane komuta ettirecek. Dövüşe gidirecek. Bayağı iyi para veriyordu. O yüzden de yapacağım. Şimdi ben şu kılıç abi kılıcı nasıl çekeceğimizi ben unuttum bu arada. Abi dur, kılıç çek. Heh, ha, ha, güzel. Oğlum siz kimsiniz lan? Lan siz kimsiniz? Lan, oy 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 oy, oğlum ben. Lan adam mavi saçım. Ha tamam. Ciddi anlamda bu arada herkes şey. Hani herkes savaşta öyle. Oy oy bir tane yapıştırdım ben ona, kalanını siz yaparsınız artık değil mi? Oy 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 vur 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 vur. Ay ay diye. Ay ay diye sesler geliyor. Tamam, kazandık. Hemen bir daha konuşalım. Of abi herkes benden korkacak bu arada <laughs> haberiniz olsun yani. Şehirden ayrıl. Güzel. Şimdi anlık olarak 423 liramız var. Güzel. 8 tane askerimiz, 2 tane kergin avcımız var. Yeterli mi? Değil. Şimdi Duster'ın köyüne gidelim o zaman ilk olarak. Oradan bir avcı. Avcı diyorum işi işte birlik toplamamız lazım. Asker lazım. Evet, girecek misin ha gönül topla? İki kergit askeri. Hiç yoktan iyidir. Ayrıl. Benim orada direkt bize asker şeyi veriyordu. Oradan direkt alalım. Bak abi İmirzan Oyan sal baba sal. Bir dakika lan, adama yardım etsek şimdi beleşten. Düşmana muharebe hazır 9 askerine karşı 77 askerim bulunuyor. Müttefiklerine katılma emri ver. Tamam. Cesur savaşıp düşmanlarda kayıpların. Şimdi bir kıdemli kergit atı toplam bir arı toplu 9 bizden herhalde hiçbir şey yok. Yardımlar için teşekkürler. Ben Mertan Taşı Mertan. İmirza Noyan'ın yardımı için teşekkür ederiz. Evet ama herhalde ilişki kastık bu sefer. Hiçbir şey olmadı bu arada. Ve aynen bu arada şu ama bizimkiler şey bile almamış bu arada. Hani terfi bile almamış. Bir tecrübe kazanın, bir ner kazan, dört tecrübe grup arasında paylaşıldı. Sanırım evet şeyimiz arttı. İlişkimiz arttı. Neyse sonra devam edelim. Tulga Şen'e, Daspiga köyüne dönelim. Bir de oradan güzel bir birlik toplarsak güzel olur.
Gönüllü topla. İki kergit askeri güzel. Ihlamur şehri var. Drink Aban köyüne gidelim. Drink Aban. Buralarda biraz daha fazla çapulcular, şey yağmacılar var ya. Şeyde genel olarak Warband'da. O yüzden bu sıkıntı olabilir. İchamur gerçi evet üzerimizdeki malları satmak için şurada bir duralım. Pazar yerine gel. Pazar yerine güvenliği konuşamıyorum. Hmm. Şimdi CTRL tuşuna basılı tutarak eşyaları CTRL tuşuna basılı tutarak. Aa, güzel güzel, çok iyi. Varmış aslında. Biz göremiyormuşuz da. Bu fiyatlar ne abi, beleşe satıyoruz resmen adamlar. Onun farkındasınız değil mi? Ciddi anlamda beleşe sattık resmen. 85 dinar ne abi? Şehirden ayrıl diyelim o zaman. Eee 17. Hayır hayır hayır. 53 dinar ne abi ya? Çok fazla verdik. Çok fazla verdik. Sen ne kadar istiyorsun? 48 dinar. Ya ah, mecbur ödemem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani 17 tane var. Bunlara karşı gelemem ben. 12 tane. Bu, hayır hayır hayır. Heh, güzel güzel. Drink Avan işte bu yüzden asker toplamak istiyorum. 5 kergit askeri güzel. Grup 318 dinarımız var. Tamam, yine kötü değil. Biraz dom aldık ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Onlara karşı savaşılmazdı da. Ya ciddi misiniz abi? Bu ne ya? Ve sanırım savaşacağım. 20 asker onların 8 asker savaşa hazır. Düşman hücum et. E, tamam abi. 8 askerine karşı şimdi bunlar ama şey. Süvari bizde sadece 2 tane süvari birliği var. Öyle bir sorun var. Neyse yeneriz yeneriz yeneriz. Saldırın askerler. Oğlum bu ne ya? Adam bu da gidecek benim yanımda ölecek bu arada. Onu bir ayıkayım da yani. Oo, ben nasıl hasar aldım ya? Çok fenasal hasar aldım yalnız, onun farkında verim de. Bak baba. O kadar askersiniz. Vurun şunları, öldürün ya. Vur abi vur abi vur abi. Hah, vur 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 vur. Güzel. Bir tanesini ben dövdüm. Güzel, zaten 8 asker abi. Bir tanesini dövsem. Hop hop hop. Abi çarpışmamız kötü oldu. Aa, dur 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 dur.
Dur abi dur. Dur dur. Vur. Vur. Bekle bekle. Ben senin peşine takılmaz mıyım şimdi? Nereye kadar kaçacaksın? Elbet seni yakalayacağım. Elbet. Elbet bir gün. Lan nasıl vuramadım ben ona? Nereye kaçıyorsun? Adamların hepsi öldü biliyorsun değil mi? Tamam. Nasıl istersen. Abi ciddi misin? Adam cidden hani cidden bu kadar kaçmaya şeysin. Bak bir de vurdu orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Küfür ettirme. Oha abi adam. Ya bu nasıl bir şey abi? Öldürdü bir tane de. Oha bu arada. Onu hanginiz yaptı abi? Kergit askeri. Helal olsun birader. Mızrağın hakkını veriyor yani. Ciddi anlamda. Baba nasıl savaşıyorlar abi. Bu adamlar var ya. İnanılmazlar ya. Ama evet uzun bir süvari kılıcı gönderdi. Silah bulursam benim çok işime yarayacak. Tamam. Bak bak nasıl vuruyor nasıl vuruyor. O orospu ecdadını siktim senin. Bak bir tane de ben vurdum he. Haberiniz olsun yani. Tamam. Bunları dövdük. Diğer gelenleri döveriz. Ciddi anlamda. Bir kergit avcımız ölmüş abi. Yani resmen elit askerimiz ölmüş. Şimdi 7 kişi tamam. 7 kişi çok güzel. 8 tane süvarimiz var bundan sonra. Bunlarla daha iyi savaşabiliriz. Tamam. CTRL ile bunların hepsini alabiliriz şimdi. Al al al. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi buradan 4, 7, 15 artı 1, arkadaki 15 artı 1 bizim için çok sorun olabilir. Abi 4 tane askerim var yani. Nereden geliyor bu şey? Nereden geliyor bu ne diyeyim? Cesaret. Saldırın. Tamam 3 süvari önden gidiyor abi. Arkadan da 4-5 süvari gidiyor. Biz bunları döveriz şahsen. Hiç yalan söylemeyeyim. Oy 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 oy. Nasıl yapıştırdı kergit avcısı? Ciddi anlamda bunlardaki daşak yani herkeste yok. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Abi hasarlar veriyorlar bu arada ciddi anlamda. Fenasal hasar alıyorum. 5 hasar daha aldım. Bizimkiler ne hala öldürmedi baba? 8 tane süvarimiz var ya. Oğlum biraz hep ben mi yapacağım? Biraz siz çalışın ya. Bak. Bak. Ay ananı. Ha çıldıracağım. <clears throat> Alabilecekler mi bilmiyorum. Oğlum adam takılmış, şu adamı alsanıza ya. Heh, tamam. Oyunun AI'yi bu arada <laughs> evet biraz kötü de 2010 yılında çıkmış bu oyuna göre gene çok da kötü değil. Aha, durdurdum bu adamı. Vurun abi, yapıştırın, yapıştır yapıştır abi yapıştır. Atına daha kaç tane hasar vereceğim? Heh, güzel. Hala canlısın ha, hala canlısın. Oğlum oğlum ben seni var ya. Ya ben atımdan ineceğim abi. At da olmuyor. Gönderli silah ya da şey olmadıkça. Ha, vur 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 vur, ver hakkını ver hakkını. Bunlara böyle yapacaksın. Tamam da. Daha hala var mı ya? Bak bak takıldı orada. Güzel. Nerede bu? Alacağız alacağız. Alacağız. Korkmaya gerek yok. Hadi abi 8 tane mız... Adama 8 tane mızrak girdi bu arada. Neyse. Kazandık. Kayıplarımız hiç çok güzel. Oy, 4 tane daha süvari birliği ve bir tane de kergit atlısı geldi. Güzel. Şu anlık gayet iyi ilerliyoruz. CTRL ile şunları alalım. Tamam. Şimdi 19 tane var ama ciddi anlamda artık bildiğimiz çok taşaklı olmaya başladı. Yani bunları alabiliriz. Hmm, yok. Tamam, şu yediliği alabilirsek çok güzel olur. Heh. Niye kaçmıyorsunuz abi? Hani ne kadar şey olduğunu biliyorsunuz ne kadar. Oy oy oy, benim askerlere baksana abi. İşte geliyor. Özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Telif yemeyiz değil mi lan? Neyse. Oy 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 abi, fenasal savaş fenasal savaş. Dun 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 dun. Al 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 al. Oy oy, ben araya iki tane işi götürmüşüm lan, iki tane. Ben ne kadar hani ne kadar şey bir insanım. Yiğit Mert. Vur abi, öf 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 öf. Ay sen nasıl ölmedin yani, oradan nasıl sağ çıkabildin? Ciddi anlamda sana hayret ediyorum. Gel abi gel gel. Vur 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 vur. Ay orası bir çocuğu. Gel gel gel. Gel buraya gel. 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 Gel ananı. Neyse şimdi bir şey diyeceğim de. Şimdi ben ölünce oyun bitiyor bu arada. Öyle bir olay var yani o yüzden. Ya oyun bitiyor dedim, şey muharebe bitiyor. O yüzden biraz sıkıntılı gibi. Ah tamam, attan indirelim ama attan indirirsen ölüyorsun sen. Şu an ölüsün sen. Şu an ölüsün sen. Bunun farkındasın değil mi? Tamam, öldün. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Oy oy baba onu nasıl sapladı ya. Helal lan. Vur abi vur vur vur, yapıştır yapıştır yapıştır. Vurma la gelsin imana şekli yapıştır.
Aa, yapıştır yapıştır yapıştır, güzel. Elinize sağlık beyler. Baba orada bir tane daha var. Oy, nasıl saldırıyorlar? Dur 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 dur. Dur. Bekle bekle, ben senin haddini bildireceğim. Oradan buraya bana niye ok geldi? Ben imparatorunuz değil miyim adamım? Ha. Bizden mi kayıp oldu orada? Oo, ulan adamı düşürmüşler lan. Oo, öldürdüler, tamam. Yeah. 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 Tamam, kayıplarım hiç. Güzel. Baba CTRL'de de. Al al al. Şunları da iyi satarız ha, iyi fiyata. Evet, daha fazla bir şey alamıyormuşum. Burada pahalı bir şey var mı peki? Bak 55 var. Şunları almamız lazım. Şu şeylerden. Par etmeyen şeyleri sal abi o zaman. Şu 4 3 4 3. Heh. Şunları ver. Bunlar satılacak malzemeler çünkü. Bak şu çatlak deri şeyi de. Bakalım da dur. Daha ucuz bir şey var. Heh, tamam, ver abi bunu da. Bu arada kalmamızda hiçbir şey yok. Tamam, deri bozkır başlığını bir tane de kendimize yapalım abi yani şimdi. Bizi kendimize şımartmayalım mı? Değil mi? Kalkanımıza gerek yok bence şey yapmaya. Çok da önem göstermeye. Tamam. Grup. Oy oy oy. 3 tane daha kergit atlısı oluyor. Şimdi 11 tane süvarimiz var kergit avcısı olarak. 4 tane gelişmiş kergit atlımız var. Bunları yükseltmek için hala şey, deneyim. Hayır, yükseltme, ben niye konuşamıyorum ya? Ne diyor kergit atlısı için? Tamam. Daha yükselmeleri ne varmış? Alır mıyız abi? Hocam alır mıyız? Hani öyle bir riske girmeye gerek var mı? Bizim 13-14 süvarimize bunlar da 15-16 süvari. Gerek yok hocam. Şu anlık daha o seviye. Oo, çapulcu çapulcu. Bak çapulcuları yerim. Çapulcular güzel. 7 tane daha Bozkıraytı. Bozkıraytı mı çapulcu mu? Hocam çapulcu ya. Çapulcu daha favori yani. Ne? Oo, boss sığınak kurdu az önce adam oraya. Gözümün önünde sığınak kurdu. Ay 10, 14 tane. 19 tane. Şu 14 diye bir girelim mi abi? Alırız bence. Bence alırız. Ben de şu alamazdım. Düşmana hücum et. Heh. Güzel. Hocam şu an çok daha güçlü bir haldeyiz. Saldırın. Oğlum onlar atlıysa biz de atlıyız lan. Evet, saldırın. Acımayın, acımayın. Beyler acımayın. Oy, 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 baba gir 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 araya ben de bir tane götüreyim lan araya. Araya bir tane ben götüreyim. Oy, ben araya hiçbir tane götüremedim ya. Bak Mertan hiçbir şey yapmıyor. Hadi oy, tamam. Hocam daha ben ne yapayım, daha ne yapayım? Ciddi yanımda ne yapmamı istiyorsunuz benim ya?
Hocam bu arada benim birlik ciddi anlamda çok taşaklı bir birlik galiba hiç. Kayıp falan olmuyor. Hani bizim işi bildiğimiz sanırım belli oluyor biraz ya. İşte ilk muharebeden sonraki çarpışmadan sonra ooo. Birader o oku kim attı bizim birlikten? Şu 10 numara şey attı bu arada, 10 numara ok attı yani. Hadi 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 yapıştır onu, yapıştır onu. Of of abi hiç yapıştıramadın ya, senin elinin ayarınız. Heh, heh, heh. Adamı ablukaya aldık bu arada. Yani şu seviyede hani durup beni öldürmeyin demek yerine niye böyle şeyler yapıyorsun? Evet abi girin girin saldırın. Oo hemen bayıltılmış, tamam bayıltılmaz sorun değil, öldürmesin de. Hadi abi bu kadar fazla süvarisiniz ya. Alalım şunlardan bir tane iki üç tanesini. Bu arada oyundaki şey olayı çok tatlı ya. Mesela Bannerlord'da süvari yapmak için veya süvarileri yükseltmek için ya savaş atı istiyordu ya at istiyordu. Burada öyle bir olay yok. Hani burada direkt deneyimle yükseltebiliyoruz. O çok güzel bir olay. Diyeceğim zaten Bozkır'ın ortasındayız. At bulmak o kadar da zor olmamalı. Bak mesela adam az önce değdirmeye çalıştı. Niye değmedi? Güzel. Adam kaçmış oğlum. Yok. Ha ha. Tamam şimdi. Bir yaralımız var. Tamam ölümümüz yokmuş. Tamam ölümümüz olsa çok sıkıntı olurdu. Kergit atlı sayısı bir de arttı. Kergit askerlerinden niye hiçbirisi Kergit avcısı olmamış? Kergit atlıları yükselmiyor. Kergit avcıları da yükselmiyor. Tamam sorun değil. Oy 172 192. Hocam benim vardı üzerimi boşaltmalı. Şimdi çok ucuz olan bir şeyler var mı bizim? Şunları koy, şunları koy. 16, 4, 4. Bak 4, 4, 16 ne abi? Hani hiç ciddi anlamda 17'liyi koy, 18'liyi koy. Tamam şimdi ver bana. Dik bozkır atlarını, binek atlarını ver abi. O göçer yeni ver, yamçı ver. Yıpranmış bozkır. Hocam bunlar ne para ediyor ya? 25'lik olanları koy. 87, 82. Sonra bir daha ucuz olanlar var mı? Daha ucuz olan bir şey var mı abi? Bakıyorum da hani 96 olan var mı yani şöyle ciddi anlamda artık zenginlik. Zenginlik tabii insanlar anlayamıyor ama. 42 o 42. Koy. Şu kalkanları koyuyorum o zaman. Oo çok güzel. Şu kalkanları şimdi koydum abi. Şimdi aralarındaki şu 80'liği ver ilk olarak. Şu 80'liği ver. 57'nin üzeri var mı burada? Bak bir tane daha 80'li var, onu da ver. 60 var. 60'ı verebiliyor musun? Hayır, 60'ı veremiyorsun. 66 olan bir şey var mı burada? 66 olan bir şey de yok. Tamamdır. Şimdi benim acilen bir şehre gitmem lazım. Hocam oo.
Bunlar kaç kişi? Ve ne kadar para istiyorlar? 51 dinar. Hocam verelim mi? Baba verelim, şuradan sıralım ya. Bu adamlar kaç kişiymiş? 19 19 olmuş da. Gerek yok hocam o şeye girmeye ya. Otoba girmeye gerek yok. Paramızı verelim, çekilelim. En iyisi. Şimdi Camur şehrine gel. Pazar yerine gir. Zırh tüccarı alışveriş yap. Tamam, güzel. Aa, abi çok düşmüş bu arada ya. Hani ciddi anlamda. Farklı şehirlerde ödemeler farklılaşıyor. Mesela şimdi ben Tulga şehrine gittiğim zaman Tulga şehrinde daha mı iyi olacak fiyatlar? Bu arada yolda giderken köylerden yine kergit askerleri alalım. İhtiyacımız oluyor çünkü ciddi anlamda ihtiyacımız oluyor. Evet, şey alamıyorum. Asker alamıyorum. Oo, Muhalefet Sarayın Sultan'ın olan ittifakından feragat ediyor ve VAG tarafından katılıyor. Allah Allah. Şimdi gel Tulga şehrine. Buradan abi pazar yerine gir. Zırh tüccarı de. Abi şey satış şeyleri değişmiyor bu arada, onu anladım. Abi at fiyatı niye o kadar düştü bu arada? Neyse, 34 34 16 16 38. Beraber beraber. Ciddi anlamda çok fazla düştü ama para paradır. 652 dinar mı? Sanırım parayı bulduk. Tütsülenmiş et kalsın. Bu miktar ödeyecek var. Bende az 34 dinar var. Oo, yok, olmaz olmaz hocam, olmaz. Az önce verdiklerimi bana geri ver abi o zaman. Şu en pahalılarından. Dur hocam, ver ver ver. Kergit zırhı. Bu ne kadardı? Geri alış fiyatı 7. 16 16 ver abi şunları. Ver ver ver. Ben şunları bir alayım abi. Sağlam yamçı geri alış fiyatı. Heh. Tam 406 lira. Heh, tamam, şu an satış yapabiliyorum. Şehirden ayrıl. Şimdi ne kadar paramız var bizim? 800 dinarımız var abi. Kar tatlısı, kergit tatlısını arttır. Şimdi bizim şeylerimiz gelmiş. Adı nedir onun? Beceri puanlarımız gelmiş. Şimdi talimci verebiliyor muyum? Talimci. Ben tekrar talimci vermek istiyorum. O yüzden şey yaptım. Talimciye daha veremiyorum. Hocam karizma vermeyeceğim. Bence şu an ordu geliştirmesi de önemli de yok abi, bir türlü olmuyor. 4 tane şeyimiz var. Hangisini verelim? Şu hızlanma olayı hangisi abi? İz sürme değilmiş. Heh, yön bulma. Yön bulmaya vereceğim abi. 3. 3 oluyor mu? Test etmeliymiş. Grubun görüş alanı. Envanter yönetimi. Envanter yönetimine verelim. 3 yapsın bu. Hı, yara bakımı. Yara bakımı. Tamam. 20 verdi abi. Full tekeli silah. Çünkü tekeli silahlar dışında bir şey kullanmıyorum. 99 yaptık bu arada. Ben bile o kadar fazla olduğunu düşünmüyordum. Şimdi güzel. Değil mi? Dustril köyünden biraz bir şeyler alalım.
Dustril köyünde o 180, tamam bir şey olmaz, zaten dinarımız çok var. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.